Baylar ve bayanlar, LAYN kanalına hoş geldiniz. Sizlerle Punisher'a devam ediyoruz. En son e, İskele yetmiş dört bölüm ikiyi bitirmiştik. Orada biraz karışıklık olmuştu. Bayağı bir karışıklık olmuştu hem de. E, şimdi et paketleme tesisi diyor. Herhalde insanları kesip kesip paketleyeceğiz, anlamadım.
Another link in the Gnucci drug operation.
Bakacağız şimdi olaya. Şimdi buraya girerken şu silahı bir alayım abi. Ya da şunu mu alsam, neyse boşver. Bir de şunu almak istiyorum.
Another link in the Gnucci drug operation.
Patlata patlata gidelim ya. Hızlı olalım. Oo. Bu ne lan, bulunan rehine. He, rehine bulacağım ben burada he. Abi bu Çinlilerle başım çok dertli ha.
For the last time, where is it? Punisher!
O kim lan? Oğlum ne oluyor lan? Bunlara mermi de işlemiyor ki. Aa, rehine ölmüş lan. Bu ne yapıyor lan? Ha, e, bildiğin et paketlemeye demiş lan. İnsan paketlemeyeceğiz. Oğlum bir bırakın da vurayım sizi ya. Çok canım gitti ha. Daha adam var buralarda. Şu adam esir olmadığına göre. Bu nasıl bir... Aa, bu geçmişteki adamlardan değil mi lan? Konuş lan şerefsiz.
What are the Yakuza looking for?
Yakuza ne arıyor?
I got no idea.
Hiçbir fikrim yok. Ha, bunlar beraber.
Talk to Lou, he'll know.
Lo ile konuş, o biliyor. Sen Lo değil misin? Lo kim? Neyse. Lo'yu da buluruz. Şuraları bir izleyeyim bakayım. Buralarda ne var? Ha, girdiğim yer.
I don't kill innocents.
Bu kim?
Stay here till the gunfire stops.
Silah sesleri kesinlikle kadar burada kal. Aa, bir tanesini bulduk. Ama biri öldü lan. Öldü mü ölmedi mi anlamadım. Yani öldüğünü görüyorum da acaba rehine mi değil miydi onun? Oha.
Help! Somebody please help me!
Ne oluyor lan? Nereden geliyor ses? Geberdi. Hadi nereden geldi o ses? Help me help dedi biri.
Come out, little piggy. You die now, Punisher.
Aa, bak bunlar geçmişteki adamlar. Mafya şey var ya, uyuşturucular. Bunlarla beraber iş yapıyormuş şerefsizler. İçeri niye giremiyorum? Kapı açık lan, yalan söyleme. Vallahi kapı açık. Saçma. Kapı açık çünkü. Keşke kapı kapalı olsa da öyle yapsa. Ha, bak şimdi yapsın. Tamam, biz az önceki yeri göremedik. <laughs> Aha, gel.
Shit, you're here too?
Lan rehine mi öldürdüm lan? Oğlum ne oluyor? Ortalık karıştı iyice. Bunlar bunlardan mı? Bunlar savaşıyor mu? Ben bunu öldürürüm.
It ends soon, Punisher!
Ben sana göstereceğim Punisher. Siktir git. Şerefsiz. Bunlar savaşıyor muydu lan?
We found...
Ee, öyle bekle.
No!
Aa, şişko.
You deserve no! So, he found us. Oh, is that the best you can do?
Oğlum burada ortalık karıştı ha. Oha, heriflere gel. Hadi artık.
Show your...
<laughs> Hepsi gitti. Abi çok iyi ya. Rehine mi kurtaracağım lan ben burada paso? Allah'tan ölmedim.
Whoa, thanks. Shit, I'm freezing.
Don.
Stay here anyway.
Yine de burada kal. <laughs> Donuyorum diyor ya. Güzel. Bir tane daha rehine bulduk. Sonra iki tane kaldı. Biz nereden geldik lan? Buradan mı gelmiştik? Bakayım bir dakika.
Blocked from the other side.
Diğer taraftan kilitlenmiş. Ha, senin diğer tarafına başlayacağım ben. Burası neresi?
Ready to surrender? Any moment.
Geber.
It ends soon, Punisher! This is
Abi kusma sahnesi bile var ya. Çok iyi ya. Adamlar yapmış yani. Oha! Gitti. Uzun zamandır bunu yapmıyorduk. Taş, yani gitti orası. Adam yaşasa bile yaşamanın bir manası kalmadı. O derece yani.
Every, any last word, Punisher?
En fazla olacağı neyse. Geber ulan artık. Sen, sen, sen mi artistlik yapıyorsun şerefsiz? Adamın resmen şey gibi katlı, gölge gibi katlediyorum ya. Burada hiç şey yok mu lan? Aa, buradan rehine çıkmadı ha. Niye acaba? Neyse burayı temizledik. Bir de şuraya mı gideceğiz? Ya ben buradan geldim. Aa, ben burayı hallettim. Burası kilitli. E, burayı da hallettim. Ne yapacağım lan ben? Lan rehine <gasps> rehine öldürdüm ya. Acaba o rehine, yani ben bilerek öldürmedim tabii de. E, acaba ha yo, adam var lan burada. Ona zaten lazım olmuyordur. Yani bu bedenle bunu şurayı bu bedenle kullanamıyor zaten. Gerek yok yani. Olmasa da olur yani onun için. De buralarda hiç adam yok. Ben onu anlayamadım. Yani şey adam diyorum, yer yok. Rehine de kalmadı. Ee, ne yapacağız? Kapı da yok. Ben bu kapıyı yine göremiyor muyum lan? Şöyle bir geri mi? Bir dakika, ben buradan geldim. Bir dakika. Aa, ne oldu lan? Bir şey titredi sanki böyle. Diye. Bakayım buralarda rehine mehine var mı? Bu kapı kilitli. Az önceki kapı. Hani görmemiştik ya o olay. Şurası neymiş? Allah, her yer kilitli. Şurayı patlasam oluyor mu? Yok. Olmuyor. Güzel. Orası kilitli, burası kilitli. Nereden gideceğim lan ben? Aa, yine buraya geldim. Ay. Hep ha. Yol oraya çıkıyor anasını satayım hep.
Aha bir tane daha.
Stay here till the gunfire stops.
dört. dört. Bir tane daha mı rehine bulacağım? Ben rehineleri beş yapıp ondan sonra olayı bitireceğim mi? Başka var mı lan yaşayan? Hiç bakmadım da. Burası kilitli. Herhalde öyle bir şey olacak. Yani rehine arıyorum şu an. Ona bir tık yapmam lazım. Ha şurada bir tane daha var. Ya bunu kurtarmışım zaten. Bir dakika. Burada hiç rehine var mı? Burada kimse var mı? Keşke bir de konuşsanız. Adam o kadar korkmuş ki hiçbir şey demiyor. Ee, burası nereye gidiyormuş lan? Ha, kilitliymiş. Her taraf kilitli anasını. Ya beşinci rehineyi nereden bulacağım ben ya? Oturmuşuz koskocaman Punisher rehine arıyor ya. Allah, her yer kilitli. Ne ilginç bir bölüm buralar ya. Oyun gitgide karmaş çorman oldu ya. Çorbaya dönmeye başladı. Buradan girdim. Aa bu ölmüş. Lan yoksa bu beşinci rehine yerde yatan adam mı? Bununla konuştuk mu lan? Hiç hatırlamıyorum ya. Yok, bununla konuşamıyorum daha. Demek ki konuşmuşuz. Keşke bir tanesini ikilik saysalar. Şimdi beynim sulanmaya başladı yine. Abi bir dakika, şuradan bir girelim mi? Girdik. Evet. Şu kapı kilitli değil mi? Bakıyoruz. Evet kilitli. Güzel. Şimdi şuraya bir gidelim. Belki burada bir tane rehine çıkar. Buraya bakmadık mı lan iyice? Aa bu o. O şişkoyu biz öldürdük. Burada rehine ölmüş mü hiç? Yok. Ana. Abi hiç kapı, aa, kapı çıktı. Aha varmış lan burada. Şerefsiz ya. Buraya saklanmış.
Oh man, I thought I was dead meat.
Dostum öleceğimi sandım. Tamam beş yaptım.
Find a new job. This plant's closing.
Yeni bir iş bul. Bu tesis kapanıyor. Ee, beşte beş oldu. Ne olacak şimdi? Bir şey olacak mı? Şerefsiz oraya girmiş ya. Tamam beşte beş oldu abi. Kapat artık rehine muhabbetini ya. Heh.
Hey, up here!
Hey yukarı.
Those guys blocked the door down there.
Şu aşağıdaki kapattılar.
The processing room's through the tunnel behind me.
Bundaki nereden gidiyorlar? Tamam kardeşim teşekkür ederim. Ha, rehineler bu işe yarıyormuş. Bize yardım ettiler. Teşekkür ederim dostum. Şimdi yolumuzu açtı. Beşinci rehineyi de bulunca evet. Güzel. Rehineler ne işe yarıyor diye sorduğum zaman cevabını aldım. Bir dakika.
Ha, atlayamıyorum. Uçarak inmek istedim aşağı ama yok. Şu yerdeki şeyler sanki bir şey varmış gibi oluyor da. Delik açmış adam oraya.
You little prick! Suck on! Huh? Ah! Oh, fuck!
Onu niye taramıyorsunuz? Hayır. O adam siz iyi mi? Şey, ne oldu lan? Ha. Yakalalım mı? Ya, git. Geber git ya. Ne yapayım ben sen? Ne yapacağım ki? Konuştursam diyecektim canım yüksek.
Ready to surrender?
Bunlar dost değilmiş. Bunlar da düşmanmış.
Help! Please! Somebody help me!
Bu Çinliler ya, yamak, yakamaza. Faza baza.
Who can give me cover?
Çıldırma da. Çıldırma da dedim lan. Çıldırtmayın lan beni. Sana çıldırma da dedim. Hıyar. Yakamaza o şeyi de herkese düşman anasını satayım. Bu Çinliler başa dert ya.
Do not frighten me!
Şerefsizler koronayı da yaydılar ha. O vuramadım lan. Senin o salak saçma atışlarına başlarım. Ulan ölmüyor lan. Oha. Geber artık lan. Neyse gitti, şey bitti. Süre bitti. Orayı da böyle temizlemiş olduk.
Get out here now! Come on, tough guy!
Ölüyoruz anasını satayım o hala.
Damn you!
Bir sus gerizekalı. Vurmadan önce düşünseydin onu. İlk vur, ondan sonra teslim oldum.
Do you think you can hide from me? Prepare to die!
Geberdi. Üf, beyin gitti lan. Neredesiniz lan? Gitti. Güzel.
Your aim sucks!
Lan nereden vuruluyorum? Geber. İpneye bak.
Are you who I think you are?
Geberdi. Güzel. Oğlum bu Çinliler harbi sıkıntı ya. Adamlar mermi işlemiyor ya. Geberdi. yüz tane mermim var şu an.
It is him!
Oğlum ne oluyor lan? Ateş ettirtmiyor ki pezevenkler ya. Silah değiştireceğim ya. Bu silahla bir daha girmem oyuna. Hayır, ateş ettirmiyorlar. Neyse şuradan gideyim de aşağı inerim herhalde.
Coward!
Better check for more hostages before I move on.
Devam etmeye daha fazla rehine olmalı olma. Ey aşağı inmem lazım o zaman. Ha, rehine mi bulmak lazım? Bu ne yapıyor lan?
He's ours!
Lan mermi nasıl sekti lan öyle? O vuramadım lan. Vurdum mu lan onu ben? O adamı havada mı vurdum lan? Adam zıplıyordu ha. Harbiden havada vurmuş herifi. Helal olsun lan bana. Mermi resmen kafaya girmiş. Burada ne konuşturuyor acaba? Şurayı çok merak ettim ya.
Şurayı çok merak ettim ya. Şurayı bir tane adam bulsak da. Bu ne lan? Ha. Yok.
I do not want to die!
Sen sen gel.
Why is this shit always happen to me?
Lan adam. Tövbe estağfurullah.
Stay here.
Burada kal.
Talk fast.
Özel bir sorgulama. Çabuk konuş yoksa.
I get impatient.
Stop it, you lunatic!
Merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Kış şunu manyak herif. Kanka gideceksin zaten hadi ya.
Shit!
Dedim ben sana. O beni konuş.
I've got his name.
<laughs> Artık konuşamayacağız.
I'll just call him Chuck.
Ana kıyması çıktı. Ha, orası kıymaymış. Pa özür özür dilerim. Çok özür dilerim ya. Korona falan değilim ya. Test oldum daha yeni oldum. Onun beyni patlamış lan. Buradan devam edebiliriz. Az önceki rehineyi kurtardık ve devam ediyoruz. Ha. Oha dur bismillah. Bir... Ha bunlar savaşıyor mu burada? Şu, önce şu ipneleri halledeceğim. Onlar şu kolay. Bunlar beni, beni beni vuruyor. Biri kim beni vuruyor? Bunlar kolay. Bunları ben öldürürüm. Onları zaten Q harfiyle öldürüyorum ben. Oğlum buradan aşağı nasıl ineceğim ben ya? Ha, şurada yol mu var? Yok.
You aren't so tough.
Aşağı yol vermemişler lan. Allah Allah. Siz birbirinizi yiyin. Ben de sizi. Lan oğlum ya. Oha. Aha yanlış. Yanlış yere gitti dedim de o ses bombası tabi. Bekle öyle bekle. Bekle ananı al. Geber. Öyle öyle adam vurmak mı varmış? Şerefsiz ibne. Heh, gel gel.
Take this!
Gel aslanım gel.
You can have my gun. Hands up! Don't move!
Ölmüyor. İbneler ölmüyor.
Is that him?
Kurtuldu ibne. Namluyu oraya çevirir, buradan adam öldürürüm. Hayırdır lan çöp. Burada bir şey var mı? <clears throat> Yok, devam et. Devam ediyoruz. Ve az önce siz savaşmıyor muydunuz? Hangi ara onları öldürdünüz ya? Ne oldu lan? Aa, harbiden savaşıyorlar ya. Adamın öldüğüne inanmasam.
I have soiled my pants. Punisher, get him!
Gitti lan adam. Lan öldürmeyecektim güya onu he. <laughs> Gitti valla. Biri de bana sıkıyordu. Kimdi? Kim sıkıyor lan bana? Ha burada.
Any last words, Punisher? The Punisher! Oh!
Geberdi. Burada ne yapıyorlar acaba? Böyle şeyleri çok seviyorum ya.
Why is the Eternal Sun here?
Ama sonra midem bulanıyor. Ebedi güneşe.
I will die before I tell.
Ölüm, ölürüm daha iyi, tamam git geber. Ya bırak bırak. Bırak bırak. Lan bırak gebersin ya. Canımız yüksek zaten, bir şey almamıza gerek yok. Yavaş yavaş.
I only follow orders.
O sadece emirlere uyuyorum. Tamam. Az önce ölürsem de bir şey söylemeyeceğim diyordum.
Taking over truck, processing operation, all I know.
Uyuşturucu operasyonu alıyoruz. Devralıyoruz. Tüm bildiğim bu.
Oh! Oh! Oh!
Al sana uyuşturucu. Şerefsiz ibneler. Bu adam nasıl çıkacak?
Sanitized for your protection.
He. Oo, ambalajlandı he.
Have to find the Gnucci drug lab.
Geber. Şerefsiz ibne. Yine bir adam, benim adam bir şey konuştu, ben okumadım. Aferin bana. Deyip neyse. Oğlum bölümler uzadı he.
No!
Oha!
You can't defeat it.
Şunu alayım da bunu. Ben bunu öldürmek uzun sürer dedim, öldürmedim. Tamam anladım ben ne yapacağım. Beni katil mi edeceksiniz lan siz şerefsizler?
You are dead, Punisher.
Tuhaf. Tekmeyi kodumla öldürürüm. Gel gel. Gel abim gel. Al sana.
Oh no, you!
Of. Yok mu lan adam? Bu kadar mı?
You will die at my hands.
O nerede lan o? Gören var mı? Ha, gördüm. Başka? Yok mu? Bitti mi? Bu kadar mı? Çıldırtmayın lan adamı. Adam olun biraz. O değil de benim canım ne kadar yüksek lan. Hey, maşallah değil mi? Gelemesin bari nazar. Bir dakika şimdi. Ne yapacağım lan ben burada? Şimdi bir dakika. Buraya geldim. Buradan mı geldim ben? Yok. Ben burayı görmedim lan. Yok, buradan geldik lan. Buradan geldim. Burada ne var? Aa, yol mu var lan burada? Aa evet. Yo. Her şeyde evet diyorum sonra yo diyor.
What if he finds the lab?
Ha.
<laughs> He ain't gonna live long enough to find it.
Ya lavaboyu bulursam
Cow.
geber. Bunu hiç uyuşturucu laboratuvarını bul.
You can't aim worth a shit.
Oha.
Appreciate your Castle. Shit, the Punisher.
Hı. Ne yapıyorsunuz lan? Dans mı ediyorsunuz? Dans ediyorlar kankalar. Hepsinin işi bitti. Yak lan bu ne? Bu ne biçim silah? Şunu al. Ha. Bu iyidir. Yo, bir dakika. Burada bir şey var mı? Yok. Ben şimdi buraya niye girdim ki lan? Buradan çık. Şuradan git.
Yo, buradan geldim, o zaman buraya git. Oraya git, buraya git. Yo, buradan gel. Lan ben nereden geldim ya? Beynim durdu lan yine. Burayı tane tarım turum etmişiz.
Come on out. Don't squawk.
Çok konuşuyorsun ya. Sus.
Show your face, and I'll end all your
Burada kimse var mı? Şöyle bakayım da. Burada var mı? Saklanan çıkarsa öldürürüz.
It's him! The Punisher!
Oğlum adamlar çete çete.
Come out before I get pissed.
Ne yaptın? Orada yol olduğunu mu gösterdin bana? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ben de oradan giderim. Çıkın lan önümden.
Show your face, son of a bitch!
Burada ibneler var mı? Yani buraya giren adam ibnedir zaten. İbne. Bir insan tuvalette ölmek ister mi hiç lan? Ben olsam istemem. Evet, evet. Kimse istemez bence. Bir dakika.
You fucking prick!
Bir yerden ses geliyor. Bu ne yapıyor lan? Adam ayakta ölmüş. Aa, tuvaletteler. Bunlar tuvalette ölmek istiyor. Anlaşılan. Şöyle bir bakayım. İçeri dolu mu? Değil. Korkak yok o kadar. Hadi gidelim. Temizliğe temizliğe.
I hear you breathing.
Hı? Ne oldu lan az önce? Bir silah sesi gelmesi lazımdı.
This might be it.
Fucking kid!
Oha.
Fuck you up!
Oğlum burada anca bu keser, ne yapayım? Gerçi bunlar kendilerini öldürüyor ama.
Can never have enough dead Yakuza.
I'm gonna kill you!
Time to shut down, boys.
Kapatma zamanı çocuklar mı? Ha, oyun bitmiş lan. Ha, iyi, kurtarılan masum beş. İsabet oranı yüzde yirmi. Güzel. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, seriye bağlamış şekilde gidiyorum çünkü oyundan bayağı keyif aldım. Sıradaki bölüm Stark Kuleleriymiş. Bakalım Stark Kulelerinde neler olacak. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin ve yorum yapın. Bana bilgi verin veya şunu yap bunu yap abi diye veya kardeşim veya herhangi bir şey fark etmiyor. Kanka da diyebilirsiniz. Ee, diye bilgiler verebilirsiniz. Ve unutmayın ki Trendyol'dan elli liralık kupon veriyoruz çekilişi de. Her ayın birinde çekilişimiz mevcuttur. Çekilişlere katılırsak sizler için çok iyi olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.